Herkese hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız biz sabahleyin erkenden kalktık ablamla birlikte Babalar Günü için pasta börek hazırladık. Tabii ki abimler bilmiyorlar. Büyük kızımız da eve yeni geldiği için Anneler Günü'nü de kutlayamamıştı. Hem Anneler Günü'nü hem de Babalar Günü'nü hep birlikte kutlayalım istedik. Gelirken onlar işte abimle yenge bilmiyor. Yaş pasta da alacaklar. Hep birlikte keyifli bir gün geçireceğiz inşallah. Dede evinde bir babalar günü ve anneler günü kutlaması yapacağız inşallah. Onlar gelmeden ablam da yapmış. Bunları da hani sizlere göstermek istedim. Bugün böyle bir günümüz geçecek inşallah. Güzel bir günümüz geçecek inşallah. Mutfaktayız. Şimdi çocuklarla birlikte aspiratörün sesini de açtık ki abimle yenge bilmiyor yaş pasta aldığımızı. Kızımız anneler gününü okulda olduğu için kutlayamamıştı. Şimdi dede evinde hem babalar gününü hem anneler gününü kutlayacağız. Salona geçtiğimizdeki tepkilerini de merak etmiyor değiliz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi heyecanla birlikte çocuklarla birlikte pastamızı götürüyoruz. Pastamızı şimdi mumlarımızı da yakacağız. Yakıyoruz şu anda. Heyecanla hep beraber bakalım şimdi.
Hadi hadi hadi. Hadi kutlu olsun hadi.
Hepimizin anneler günü kutlu olsun. Siz de annesiniz. Sadece ben değil ki. Çocukları siz de büyüttünüz.
Hadi.
Sen sadece evimizin değil bu alemin de babasısın. Seni seviyoruz. Babalar günü kutlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Oku oku.
Evet yenge hanım. Geçmiş anneler günün kutlu olsun diyoruz. Bakalım.
Teşekkür ediyorum. Siz de annesiniz. Çocukları siz büyüttünüz. Sizin de anneler gününüz kutlu olsun diyelim. Hep beraber. Bir ay, üstünden bir ay geçti ama artık. <laughs> Neyse.
Ama ben almıştım hediyemi.
Ha, evet. Hediye almıştınız. Ne almıştın?
Kek kalıbı aldık ya, istediydin ya.
<laughs> Ya pardon. O doğum günüm değil miydi? <laughs> Bir kek kalıbı bütün günlere bölündü.
Hayır.
<laughs>
Lan alkış yapsanıza, babam üflüyor.
Deva bile bize baba deva bile. Sen de seninkini değil anne.
Evet. Hem geçmiş anneler gününü kutladık, hem babalar gününü kutladık. Kızımız da evimize geldi. Bugün güzel, keyifli bir gün geçirdik. Sizlerle de bu anları paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır.
Aslında böyle güzel günler ailenin birliğini, beraberliğini, güzelliklerin paylaşılmasına bir an vesile oluyor. Tüm ahirete intikal etmiş ölmüşlerimize, annelerimizin, babalarımızın Anneler Babalar Günü kutlu olsun. Nurlar içerisinde uyusunlar. Mekanları cennet olsun. Peygamberimize komşu olsunlar inşallah. Tüm saygıdeğer aile üyelerimin de Anneler Babalar Günü kutlu olsun. Sizlerle daha nice güzel Anneler Babalar Günü kutlamak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Kalpten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kanalıma abone olarak desteklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı da ayrıca bekliyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.